It's aggressive. I am not here for acceptance. I don't know what you expected, but what you expect when you walk in a therapy session.
Son videomda da şey
Dostlar selam. Bugünkü PUBG Mobile videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Gökhan'la beraber School'a doğru bir atlayış yaptık. Bakalım neler olacak başımıza. Neler gelecek? Telefon çaldı, bir saniye dostlar. M16A4'ümüzü aldık şuradan.
Abi benim grip iki kişi geldi abi.
Aa, çatıya adam atlamış lan. Aha, aptal asker aşağıya düştü.
Geliyorum abi çatı.
Kanka kurtuluşu.
Bizim school'un çatısında diğer evin çatısında. Gördüm abi diğer evin çatısında. Aşağı atladı diğer evin çatısındaki.
Nerede ki?
Bu çatıdaki aşağı atladı.
Marked a location.
Ona bir 300. Aha tamamdır.
Mavi attım oraya Gökhan.
Ben buradayım abi. Gelir. Gelsin abi. Aha önümde. Silah yok. Atladı aşağı.
Helal.
Helal abi.
Aldık bunu da.
Aa bu uçağın sahibiydi.
İyi bakalım. Gökhan şuradan hemen loot'unu alalım. Şeyi basmaya gidiyoruz. Tokileri basmaya gidiyoruz.
Toki Toki. Aynen.
Düzgün bir silah.
Darlıyor. Gel şey bastım Emre abi. Bu arada Godzilla geliyor galiba ya.
Dur dur, burada değil.
Her yerde şey Godzilla pençesi falan var. Godzilla geliyor büyük ihtimalle.
Olabilir. Gökhan şu karşı ev dolu büyük ihtimalle. Şurayı bir şey.
Dolu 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 dolu. Dolu dolu orada dolu.
Dur bakalım.
Ben şeysiz gördüm. Şurada önümüzdeki ev dolu.
Watch out!
Şu ev dolu.
Aha. Hala da iki kişi burada. Şunları bir gösterseler.
Abi benim 556. Bizi görmüyorlar. Ama onlar bizi görüyor. Ay, bizi görüyorlar.
Gökhan şuradaydı.
Marked a location.
Nerede Emre abi?
Gökhan gel gel gel. Önümüzdeki ev, önümüzdeki eve geç.
Atlasana kardeşim, benim ayarlarım ne oluyor ya? Atlamıyor, bir şey yapmıyor.
İyice yaklaştık. Abi bir görme at da ben bomba atayım. Sol ev, sol ev abi.
Ha, atacağım. Şu arkadaki evde de adam var büyük ihtimalle.
Ve sağdakini attım.
Sağdaki.
Şunda yok abi adam. Olsaydı şu an biz orada darlamıştık.
O 3 kişi var burada. Gökhan gel gel gel.
Şuradaki bota sıkıyorlar abi. Ben botu çektim oradan. Bir saniye abi geldi. Önünde. Abi önünde hemen burada.
Helal sana.
Aldım.
Şu botu da çekeyim. Çok güzel.
Çek abi onu.
Arkamdakini.
Bot olabilir ihtimali yüksek. Bot abi, bot içeride.
Bot bot.
Kaç <laughs> ismini falan hemen değiştireyim ID kartıyla.
Aynen
Gökhan CPR YT.
sen Göko yap. Seninki Göko güzel.
Evet bence de müthiş.
Uf, AVM mi? Severiz be.
Abi bende drop gözükmüyor. Şu an loot'u yere atıyorum sadece.
Gel gel gel. Atla atla.
M7'yi atayım ben.
Abi bu adamlar nerede? Gökhan gel gidelim, adam bulalım Gökhan. 21 kişinin hepsini almamız lazım.
Zor mu? Ha.
Gökhan patlatacağım bizi.
Furkan'ın kardeşi oldu. Furkan'ın kardeşi olduğum çok belli oluyor değil mi?
Biraz belli oluyor. Aha Gökhan adam var önümüzde.
Aha.
Git. Lan niye burada durdun oğlum?
Durdum abi. Bot abi bot. Bot, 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 bot.
Abi. Lan bu botmuş ya oğlum. Oğlum bu botları vurmak daha zor ya normal adamdan.
Aynen abi, bir ileri bir geri bir duruyorlar. Herkes öyle diyor zaten. Nerede ya?
Aa fişek attılar, fişek attılar. Soldan arkanda arkanda.
Nere abi?
SV'ye git. CV. Fişeği gördün mü?
Drop. Birazdan gelir abi. Hemen atmaz atılır atılmaz.
Uzaktan oyna. Aa adamlar burada bir yerde. Aha lan tepede tepede.
Motor mu?
Lan adamların üstüne üstüne gidiyorsun. Gökhan nereye gidiyor Gökhan?
O.
Gökhan bin şu arabaya Gökhan. Gökhan ver arabayı bana.
Abi burada da adam var. Burayı saldım abi. Burada da adam var.
Lan.
Canı az abi. Abi bura nereye böyle ya? Helal abi.
Bekle geldim, seni alacağım.
Arkadaş.
Gökhan. Gökhan öyle bir araba kullanıyor ki Gökhan beni çıldırttın Gökhan.
Abi ben araba kullanmayayım ya.
Bas direkt. <coughs>
Alırım tazesi.
Aha dropta adamlar. Tepe bug'ındalar ya. Aa yok yok tepe bug'ı değiller.
Aynen. Helal.
Aa şimdi tepe bug'ına girdiler.
Abi bu tepe bug'ı olay.
Kaçtı.
Evet. Koşuyor. Büyük ihtimal şu üstteki abi şeyde değil. Sen AVM ile al onu abi.
Yok yok tepe bug'ında hala.
Şeyde abi şeyde.
Gökhan o tarafa gitme. Adamlara açık verme.
Yok abi yok, aşağıya doğru indim.
Oo. Birisi bana sıktı.
Abi alanı oynayalım. Onlar zaten bize gelecek.
Aynen öyle. Onlar zaten bize gelecekler. Bizim arabayı yalan etti bunlar. Alan bize 200 metre. Sıkıntı yok. Gel sen enerji bas bize.
Oh. Ben aşağıdan hafifçe aracı almaya çalışıyorum abi. Motor var abi aşağıda. Motor da var. Ne oldu?
9, 7 kişi kaldı.
Kaç leş abi?
9 leşim var.
Bende de 2 var abi. Toplam 11.
Aha buggy geldi. Lan lan.
Onlar abi büyük ihtimalle.
Gel gel yukarı çık, yukarı çık gel.
Durdular abi, durdular.
Nerede durdular lan?
Tepede abi.
Çok az canı kaldı.
Oynuyorum ben abi.
Oyna sen.
Görme at sen abi.
Tam ağacın orada adam.
Bir görme at abi.
Bekle.
Ay hasarlarımı saymadı.
Gökhan attım. Bekle, beraber oynayalım ona.
Ben de bir bomba attım.
Ne haber lan, ne oldu? Orada vurup kaçıyordun, vurup kaçıyordun. Tümünü aç bak.
Ben şey oluyor gene adam oluyor.
Ay, Gökhan adamlar önümüzde.
Fight oluyor. Aha önümüzde abi. Helal abi, ben cam basacağım. Görme at abi bir tane oraya.
Attım. Bakalım. Kaçıyor.
Tek kişi abi galiba. Abi arkadaş arkada. Birisi var.
Kankam.
Helal abi.
Yalan olursun.
Çok canlar olacak. Hadi bakalım.
Gökhan gel sen şey bas. Bir enerji bas.
Gel abi lootların orada ortasına basayım ben.
Gökhan bize öyle bir açıkta enerji basıyorsun ki.
Allah.
Son iki kişi kaldı Gökhan.
Yok abi.
Şunları da bulduk mu? İyiyiz. Aha.
Aa, buradalar abi.
Adam gitmiyor. Heh. Adam takıldı lan. Gökhan tek kişi kaldı.
Enerjiden atayım da hasar yersek az yeriz.
Dur bekle, ben de geleyim.
Abi şu kamuflajı var abi, ben şu aldım.
Ben görev için aldım ya. Öyle şeyden almadım. Aha burada. Lan bot kalmış.
Aha abi bot. <laughs>
Kankam kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma.
Evet bot.